Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Samet'in hayatının 12.
Ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün Samet'in hayatının 12.
bölümü geliyor.
bölümü geliyor.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki ne oluyor?
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki
Evet arkadaşlar, bu arabayı almıştık, BMW E30'u.
evet arkadaşlar, bu arabayı almıştık BMW.
Şimdi arkadaşlar hani dün Samet demişti ki Mert diye birisini tanıyordu, onun yanına gelmişti.
Şimdi arkadaşlar hani dün Samet demişti ki Mert diye birisini tanıyordu. Onun yanına gelmişti.
Bakalım şimdi neler olacak.
Bakalım şimdi neler olacak.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Seda, şu Mert'e bir bakalım ya.
Ya da şu Mert'e bir bakalım ya.
Hani bayağıdır da şey olmadı.
Evet bakalım. Bakalım. Bayağıdır da şey olmadı.
Şu garson herhalde.
Garson.
Ha, bu olması lazım. Ay Mert, ne yapıyorsun?
Mert ne yapıyorsun?
İyiyim. İyiyim Semih, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
İyiyim ben de.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Bu kız kim?
O benim sevgilim ya.
O benim sevgilim ya.
Hmm.
Ya
Ya
ben seninle bayağıdır konuşmuyordum.
ben seninle bayağıdır konuşmuyordum, hani 6-7 ay oldu.
Hani 6-7 ay oldu. Yani belki daha fazla.
Yani belki daha fazla.
Evet.
Hani sizin hani bir bazı olaylar yaşanmıştı.
Sizin hani bir bazı olaylar yaşanmıştı, hani senin de bir sevdiğin kaza yapmıştı.
Hani sen de bir sevdiğin kaza yapmıştı.
Evet.
Hani üzülmüştüm ya onun için.
Hani üzülmüştüm ya onun için.
Merve miydi ismi neydi bir şeydi hatırlamıyorum ama.
Merve miydi? Neydi bir şeydi hatırlamıyorum ama
Evet.
Ya kötü oldu, üzüldüm ya durumuna.
kötü oldu, üzüldüm ya duruma.
Şimdi ben diliyorum ki hani birazcık gezelim, tozalım.
Şimdi ben biliyorum ki hani birazcık gezelim, tozalım.
Hani bir de bak Mert, hani sen eskiden hackerlık yapıyordun ya.
Bir de bak hani sen eskiden hackerlık yapıyordun ya.
Evet.
Hani bizim peşimizde bir tane katil var biliyor musun?
Hani bizim peşimizde bir tane katil var biliyor musun?
Hmm.
Hani
Soyadı üç eller olabilir.
ya çok dolanıyor, hani bizi hep takip ediyor.
Ya dolanıyor hani bizi hep takip ediyor.
Hani başımıza bela oldu. Ona bomba bile sıktık.
Başımıza bela oldu.
Hani şey yani bomba attık, patlattık, ölmüyor.
Ona bomba bile yani şey yani bomba patlattık ölmüyor.
Hani şeytan mıdır nedir? Tövbe yarabbi.
Şeytan mıdır ne?
O da
Yarabbim.
Hani
ölür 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 o. Dilerir.
tamam, hadi gelin bari gezelim.
Tamam hadi gelin gidelim.
Siz de garsonsunuz herhalde.
Siz garsonusunuz herhalde.
Kapı falan sokuyor. Tövbe estağfurullah.
Neyse size de kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Senin araba ne ya? Bu ne ya?
Senin araba ne ya?
Monster kocaman.
Bu ne ya?
Oo, bir de Türk bayraklı
Monster kocaman.
Oğlum ne bileyim o ya.
güzelmiş.
Allah'ım manyağının kişisini.
Aa, o Honda mı senin?
O Honda mı senin?
Aynen.
Oo, vallahi güzel makine ha.
Vallahi güzel makine ha.
Bizim de şu arkadaki ya.
Bizim de şu arkadaki ya.
Ha, bu garson abinin.
Aa, evet.
Garson abinin.
Aynen.
İyiymiş. Hadi kolay gelsin garson abi.
İyiymiş. Hadi kolay gelsin garson abi.
Gel hadi Seda abin.
Gel hadi Seda abi.
Hadi gidelim biraz.
Hadi gidelim.
Ya bayağıdır da görüşmüyoruz ya Emre.
Bayağıdır da görüşmüyoruz ya.
Hop kırmızı.
Aynen. Aynen.
Kırmızı.
Ya da durmayalım ya, şimdi hiç durmaya şeyim değil.
Ya da durmayalım ya. Şimdi hiç durmaya şeyim yok.
Yavaş yavaş gideceğim.
Aynen.
Şehirdeyiz sonuçta.
Yavaş yavaş gideceğim.
Bu ne ya, çok yakında bir helikopter uçuyor ama neyse.
O ne ya, çok yakında bir helikopter uçuyor ama neyse.
Neyse.
Seda, bizim şu katil işini ne
Savaştık.
Seda bizim tatil işini ne yapacağız biz ya?
yapacağız biz ya?
Samet bir şey diyeceğim.
Buyur.
O bizi takip eden helikopter Mert Hacker demiştin ya. İşte onun yardımcısı olabilir belki.
Bilmiyorum ama gitti baksana.
Bilmiyorum ama gitti baksana.
Ben sanmıyorum.
Ama gizli bir şeyler yapıyor olabilir.
Şeyler
Buradan sol yapalım.
Buradan sol yapalım.
Birazcık hızlanalım.
Birazcık hızlanalım.
Bu arada senin onda da çok güzelmiş ya.
Bu arada senin onda da çok güzelmiş ya.
Mert, güzel araba yapmışsın.
Evet ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Bayağı bir uğraşmalar içinde.
Ya bizim de bir usta var işte.
Ya bizim de bir usta var işte.
Hmm.
Çok güzel işte, bu arabayı o modifiye etti.
Çok güzel işte bu arabayı olmadı birlikte.
Aslında şu turbayı çıkartmayı falan düşünüyorum da. Aa, bayağı bir abartma oldu çünkü.
Ya aynen ya, bence de. Hani şu kaputunun oradan böyle motor falan çıkmış hani o şey.
Oradan böyle motor falan çıkmış hani o şey.
Şu yola nasıl inebiliriz ya da şey yapalım ya, şuradan
Aynen.
Bir şey yapalım.
ineriz.
Evet.
Bir yolda yarışımızı yapar mıyız?
Bir yolda yarışımızı yapar mıyız?
Yol yarışı oğlum benim basmaz ki.
Ya belki gider sonuçta onda.
Ya belki gider sonuçta onda.
Honda da yani. Turboyu patlattığım için gitmez.
Olur.
Peki.
Hadi Mert yarışalım bari.
Hadi Mert yarışalım bari.
E tamam Semih.
Hadi bakalım. Bir dediğimde kalkarız.
Bir dediğimde kalkalım.
3, 2, 1.
Tamam.
Vay be, eski dostumla bayağı zaman sonra yarışıyoruz.
Vay be, eski dostumla bayağı zaman sonra yarışıyor.
Kemerleri bağla Seda.
Kemerleri bağla Seda.
Sonuçta trafikteyiz.
Ağladım Samet.
Yalnız BMW E30 falan ama uçuyor.
Yalnız BMW E30 falan ama uçuyor.
Alo, dersinizden geliyor musun? Alo.
Alo, geliyor geliyor.
Evet.
Geliyor geliyor.
Ha. Çalışıyordum. Bayağıdır şey yapmıyoruz ya terslere. De neyse ya. Onda ne motor varmış be? Yetişemedim.
Harbiden ben sana bayağı bir fark attım.
Harbiden ben sana bayağı bir fark attım.
Bu BMW'de ne var böyle ya?
Bu BMW'de ne var böyle ya motorlu.
Motorda. Acaba usta buna bir motor mu
Ona var ya.
Buna bir motor mu ekletti?
ekletti?
Motor falan var onda.
Uçuyor.
Supra motoru var galiba.
Olabilir.
Evet.
Sürttürdüm biraz. Geldik neredeyse. Şu marketten bir de bir şeyler alırız.
Geldik neredeyse şu marketten bir de bir şeyler alayım.
Aynen.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Şuradan çarpsam bir şey olur mu? Hatta çarpmadan gireyim.
Bir şey olur mu?
Aa, çarpmadım.
Açar.
Allah. Neyse ya, ne olacak?
Allah.
Yapacak bir şey yok.
Neyse ya ne olacak?
Şimdi buradan biz bir şeyler alalım.
Bir şeyler alalım.
Hadi bakalım. Ya bu adam niye böyle saklanıyor ya?
Saklanıyor ya.
Harbi ya. Allah. Tanıdık falan mı ya?
Ya.
Beni ya.
Aa, seni ben bir yerden hatırlıyorum ama.
Ya tam gözüm kıstıramadı.
Aa, ya beyler kaçın kaçın, bu katil.
Kaçın.
Kaç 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 kaç.
Böyle.
Beyler bayanlar daha doğrusu.
Arabalara.
Seda bin çabuk, bin çabuk.
Samet çabuk ver.
Ver ver ver.
Samet çabuk ver.
Takip takip takip.
Aa!
Helikopterle takip ediyor.
Araba çalışmıyor. Semih.
Katil geldi.
Samet iyi misin? Yaran var mı?
Efendim?
Semih yavaş git Semih. Arabam yetişmiyor.
Samet yaran var mı? İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim.
İyiyim, iyiyim.
Bayağı iyiyim.
Bayağı iyiyim.
Vicdansız şerefsiz çok fena vurdu.
Helikopterle takip ediyor deli ya.
Diyor deli ya.
Şuradan helikopter alalım havalimanından.
Hayır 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 hayır.
Samet.
Efendim?
Oğlum bu deli manyak. Şey bizim katil değil mi ya?
Evet evet evet.
Helikopterle geliyor. Acil uçağa binmeliyiz helikopter.
Saklanın saklanın. Hayır hayır saklanın. Ya valla <laughs> katil geldi ya. İnşallah yoktur.
İnşallah yok.
Dur ben bir bakayım.
Gözükmüyor ama. Beyler sessiz.
Vallahi Samet vallahi geziye çıktık, gezimiz faciayla bitti.
Katil geldi ya. Böyle olur mu?
Samet.
Olur mu?
Efendim Mert.
Samet yok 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 yok. Tamam kimse yok. Kimse yok.
Tamam gelin.
Buraya da arabaları alalım kaç.
Bakın şimdi bir tane dağa gideceğiz.
Ne olur ne olmaz diye ben de uçakla gidelim.
Bir tane dağa gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Bu tarafı işaretleyelim.
Ya helikopterle gidelim.
Hayır hayır hayır. Arabaları bırakamayız.
Arabalara bırakamayız.
Şu anda asistanlarımız falan yok. Mert takip et. Tamamdır, izimizi atlattırdık galiba.
Tamam. Tamam Samet.
Yok.
Aynen.
Ay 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 fena kayıyor araba.
Oo, çok
Mert hadi yetiş bana.
Yetişme.
Tamam.
Herhangi bir dağa çıkalım.
ATV gibi bir şey yok mu ya? Ona çıksaydık.
Çok korktum az önce. Ya bu katil yine geldi ya.
Yine geldi ya.
Kaç gün sonra, kaç ay sonra.
Evet.
Tekrardan geldi. Ben dedim acaba bizi bıraktı mı?
Acaba bizi bırak.
Bu sefer iyi bir plan hazırlamayın.
Aynen. Samet az yavaş git.
Hadi bekliyorum.
Hadi bekliyorum.
Arabayı çekmiyor.
Bastım yine. Şuradaki dağa bu arabalarla çıkabilir miyiz acaba?
Tamam yetiştim sana.
Çıkarız bence. Zorlar biraz ama.
Yere çok yakın benim arabam. Tampon falan bırakabilirim her türlü.
Aa! Araba kaydı.
Samet!
Araba kaydı.
Samet!
Araba kaydı, çok pis. Durun. Durun, kurtaracağım. Ah tamam. Tamam tamam. Çıkacağım inşallah.
Tamam.
Mert şu anda iyiyim, sorun yok. Seda iyi misin?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Araba çok sert kaydı.
Asıl sen nasılsın?
Ben çok iyiyim ya, bende bir şey yok. Mert sen o yoldan gel, ben bu yoldan bağlanacağım.
Biraz bacağım sıkıştı.
Tamam.
Bağlandım ben.
Biraz bacağım sıkıştı.
Köprüden geç. İyi misin? Dur bekle. Kurtaracağım seni.
Sıkıntı mı var?
Ah.
Tamam. Bacağı sıkışmış da.
Bir şey diyeyim mi? Bu arabalarla biz çıkamayacağız Bella.
Bence çıkarız ya. Zorlar biraz ama.
PT atar bunlara.
Abi yapmam gerek ya.
Ya şöyle gideyim.
Hayvan öldürmeyecek.
İnşallah. Bir şey söyleyeceğim. Radyodan sesler geliyor.
Aynen ya. Manyak ya.
İnek para öldürmeyecek.
Bence o Samet Hacker arabayı da eklemiş olmalı.
Evet. Radyodan sesler çok fazla geliyor.
İnek öldürmeyecek.
Ben buradan geçerim.
Samet telefon. Samet radyoyu kapat Samet.
Kapattım.
Onu.
Ya araba çıkmıyor.
Araba çıkmıyor.
Kanka gel yoldan çıkıyoruz mecbur.
Öyle yapacağız maalesef.
Ne çekti?
Aslında ay hani gitti herhalde peşimizden ya.
Tamam devam edeceğiz.
Burada bir şey var ama.
Bir şey var ama.
Hiçbir şey ya.
Ama burada yeraltı tapınağı mı? Bir şey var burada ya.
Ha bunker ya, bunker.
Aslında seyri geldiğinde buradan özel şey eşyalar, silahlar alabiliriz.
Yeraltı bankası mı?
Aynen bunker olabilir. Facility de olabilir. Facility'ye benziyor.
Olabilir.
Olabilir.
Şimdi
Neyse devam edelim.
Bitti zaten.
buradan basalım.
Buradan bakalım.
Ya buradan şimdi çok uzun sürecek ya. Ben gidebildiğim kadarıyla gideceğim. Of, buraya bile çıkamıyor ki.
Çekmiyor. Çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor.
Çok pis kayıyor.
Aa benim arabam kay.
Ya Seda bir şey söyleyeceğim.
Samet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bu arabadan şikayetçiyim ya.
Efendim Samet.
Evet,
Hızı iyi ama işte iki kişilik.
Bence de yeni araba alalım.
Bagajı küçücük.
Mesela Audi alalım.
Samet.
Audi. Olabilir ama o da küçük olabilir.
Bagajı küçücük falan diyorsun da araba ya araban nasıl desem ne boş ver ya. Benim araba da öyle.
Ya aslında
Aslında bir
Ah, araba kayıyor.
Araba kayıyor.
Araba kayıyor, olamaz.
Araba kayıyor olamaz.
Allah! Ne olmuş lan bana?
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Şöyle yaparsam.
Evet, tamam.
Ay!
Ah, tamam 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 tamam. Topladım. Hop dur tamam.
Aman aman aman.
Evet. Bence gelin.
Geri geri.
İnin arabalardan.
İnin arabalardan.
Camı bile kırmış.
Camı bile kırmış.
Nasıl bulduysa artık.
Nasıl
Bir gelin.
Vicdansız
Şimdi.
Şimdi.
Evet.
Ya gerçekten hala katil var mı ya?
Ya tatil var mı ya?
Hayır ya.
Of.
Ölüp ölüp diriliyor ya.
Böyle olmaz.
Nasıl bir şey bu ya?
Gelin bari şuraya doğru gidelim.
Bari şuraya doğru gidelim.
Şuradaki kayaya doğru gidelim.
Allah düşmeyin de.
Şuraya doğru gidelim.
Hop. Burada bari bitirelim.
Burada bari bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Pardon. <laughs>
Pardon.
Burada da bu videonun sonuna geliyoruz.
Burada sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine
seri katil peşimizde. Yine geldi.
yine geldi.
Sametler buraya kaçmak zorunda kaldı.
Sametler buraya kaçmak zorunda kaldı.
Hani görüyorsunuz nereye geldik.
Yani görüyorsunuz nereye geldi.
Sanki deniz böyle gökyüzü gibi gözüküyor yalnız, fark ettiniz mi?
Deniz böyle gökyüzü gibi gözüküyor yani.
Evet.
Harbi.
Evet.
Ya arkadaşlar yani bakalım diğer bölümlerde neler olacak.
Arkadaşlar yani bakalım diğer bölümlerde neler olacak.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Mert'le nerede yapacağız?